Amerika'da bir mescitteydim. Bazı yönetim kurulu üyelerine yapmak istediğim bir programdan bahsediyordum. Bir kardeş geldi ve benim Arapça öğretmek istediğimi duydu. Kendisi Arap'tı, Mısır Araplarındandı. Dediğim gibi benim Arapça öğretmek istediğimi duydu ve dedi ki, "Sen mi Arapça öğreteceksin?" Ben de evet, biraz dedim. Sonra da nerelisin diye sordu. Ben de Pakistan dedim. Bir peçete çıkardı ve bana alfabeyi yaz bakalım dedi. Ben de İngiliz alfabesini yazdım. Sonra da gördün mü Arapça bilmiyorsun dedi. Ben de haklısın özür dilerim dedim. Bana yarım saat boyunca alfabeyi öğretti. Ben de oturdum dinledim. Sonra işi çıktı gitti. O gece aynı mescitte benden Arapça öğrenmenin önemiyle ilgili bir konuşma yapmamı istediler. YouTube'a girip Why and How to Learn Arabic yazarsanız çıkar. Bu konuşma o mescitteki konuşmaydı. O adam en ön sırada. Bütün konuşma boyunca beni gülümseyerek dinledi. Bana sen mi Arapça öğreteceksin Pakistanlı dediğinde evet ne olmuş yani diye üstüne mi saldırsaydım? Hayır problem değil haklısın ben hiçbir şey bilmiyorum. Böyle demelisiniz. Hemen körüklenmeyin, kibirlenmeyin. Eğer insanlar sizinle böyle konuşursa problem değil sorun yok. Eğer bir kişinin sizinle niye ters konuştuğunu bilmiyorsanız belki de hayatında başka sorunları vardır. Size gelip sinirini sizden çıkarıyor olabilir. İnsanlara merhametli ve kibar olmak zorundasınız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip bağıran çağıran erkekler, kadınlar vardı. Bedevilerden, Müslümandılar ve Efendimiz'e bağırıyorlardı. Ama o sinirlenmedi, onları sakinleştirdi. Sahabeler onları bunun için öldürmeye bile hazırdı. Ama o sakindi. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. İnsanlar sizi öfkelendirecek şeyler söylediğinde siz sakin olmalısınız. Bu arada erkekler, eşleriniz sizi sinirlendirecek bir sürü şey söyleyecektir. Ve o söylediklerini duyduğunuzda ona cahil demeyin. Selam, barış, huzur, sakinlik deyin, sessiz olun, karşılık vermeyin. Kız kardeşler, bayanlar, kocanız sizin tepenize attıracak laflar edecek, çok sinirleneceksiniz. Allah siz kadınlara bir süper güç vermiş. 3 kız kardeşim, 4 kızım ve bir de karım var. Kadınların özel bir gücü olduğunu biliyorum. Kadınların süper gücü şudur. Size öyle cevaplar verirler ki kalbinize bıçak saplanmış gibi olur. Kadınların her zaman müthiş cevapları vardır.
Kız kardeşler, kocanız rayından çıkarsa, çok duygusallaşırsa ya da çok sinirlenirse selam, barış, huzur, sükunet deyin. Konuyu değiştirin. Kalu selama, selam derler. Furkan suresi 63. ayet. Biri kavga ederken git ona sürekli selam, selam, selam de demek değil. Bu anlama gelmiyor. Böyle değil. Ne olduğunu anlatayım. Selam gramerde hal olarak tanımlanabilir. Bu ne demek biliyor musunuz? Sakince konuşurlar demek. Sadece selam kelimesini söylemezler. Aynı zamanda selametle, sakince, güzel güzel, incitmeden, kızdırmadan konuşurlar demektir. Mesela bir gün mescitte uyuyordum. İtikaftaydım. Haliyle uyurken ne tarafa döndüğünün farkında olmuyorsun. Uyuyordum ve birinin mideme attığı tekmeyle uyandım. Bizim cemaatten çok yaşlı bir bey. Afgandı. O da orada itikaftaydı. İngilizce ya da Arapça konuşmuyordu. Sadece Peştuca konuşuyordu. Mideme bir tekme attı. Sonra of diyerek acıyla uyandım. Ne oldu dercesine ona baktım. Kur'an dedi. Arkam kitap rafındaki Kur'an'a dönükmüş. Bu yüzden beni tekmelemiş. Kalkıp da yapma ama beni güzelce uyandırabilirdin. Zaten oruçluydum, bir de mideme tekme attın diyebilirdim. Peki ben ne yaptım biliyor musunuz? Sonrasında onunla biraz vakit geçirdim, yanına oturdum. Biraz Kur'an okusam takip edip düzeltebilir misiniz dedim. İşaretlerle anlaştık. Ona Kur'an okudum, birlikte vakit geçirdik. İnsanlarla olan meselelerinizi güzelce, sakince çözmelisiniz. Sakin olmalısınız. Bir sürü insanla tanışacaksınız. Birçok farklı huy, mizaç, bazılarınızın patronla derdi olacak. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'a aitiz ve sonunda ona döneceğiz. Patron her zaman sinirlidir. Sinirli uyanır, yemek yerken sinirlidir, gülerken bile sinirlidir. Böyle bir patronunuz olabilir ama onunla sakince muhatap olmalısınız. Çalışanlarınız olabilir. Bazılarınız öğretmen, sizi sinirlendiren öğrencileriniz olabilir. Sakin olmalısınız. Sınıfta sinirlenemezsiniz. Peygamber Efendimiz Allah beni bir öğretmen olarak gönderdi demiştir. O insanlara asla sinirlenmedi. Hizmetçisi onunla birlikte yaşadı ama onca zaman asla niye onu yapmadın, niye bunu yapmadın dememiştir kendisine. Sübhanallah. Ve o adam onun kölesiydi, çalışanı bile değildi. Ama ona asla öyle şeyler demedi.